Çarklar Dönüyor da yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Rıfat Fırat, Erzincan'dayız. Sizi bugün Türkiye'nin mineral zengini maden sularını dünyaya taşıyan Türk Kızılay'ın Erzincan Maden Suyu Fabrikası'na götüreceğiz. Ve atar damarlarında magnezyum minerallerinin aktığı bu kentte bir maden suyunun üretim hikayesini çok detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız çarklar bu kez Erzincan'da dönüyor.
Şifa deposu maden suyu önemli bir mineral kaynağı olarak ön plana çıkıyor. Yüksek miktarda mineral içermesinin yanı sıra içerdiği minerallerin emilimi diğer içecek ya da gıda ürünlerine göre daha yüksek. Türkiye, mineralli sular açısından en zengin ülkeler arasında yer alıyor. Bunun nedeni ise dünyanın en önemli jeotermal kuşaklarından olan Alp-Himalaya hattında bulunması. Mineralli suların hayır amaçlı ilk kullanımı Osmanlı dönemine dayanıyor. Osmanlı döneminde mineralli suların ilk kullanımı ikinci. Abdülhamit Han zamanında olmuş. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yaşanan mütareke dönemi yardım cemiyetlerinin sorumluluklarını artırmış ve bu dönemde bir hayır cemiyeti olarak çalışan Osmanlı Hilal-i Ahmer'in yani Kızılay'ın para kaynaklarını artıracak maden suyu işletmeciliği gündeme gelmiş. yirminci yüzyılın sancılı yıllarına gelindiğinde büyük bir ulusun topyekün bağımsızlık mücadelesine giriştiği Birinci Dünya Savaşı ve İstiklal Harbi'nin ardından maden suyu kaynağının imtiyazı, maden kanunuyla bütün doğal kaynakların devlete geçmesi üzerine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün takdiriyle on yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda Kızılay'a verilmiş. Türkiye'de mineralli suyun şişelenmesi ve ticarileşmesi Kızılay'la başlar. Kızılay, Erzincan ve Afyonkarahisar'da bulunan maden suyu fabrikalarıyla Türkiye'nin mineral zengini sularını dünyaya taşıyor.
Anadolu toprakları Yer altı maden suları zenginliği itibariyle gerçekten dünyada ilk sıralarda yer alıyor. Özellikle fay hatları, tektonik tabakalar, sismik yapısı nedeniyle yerin altına sızan suların yerin altındaki zengin minerallerle kavuşarak tekrar yer üstüne çıkması ve bunun da gerek kaplıca gibi ısınarak ya da soğuk bir şekilde çıkan doğal kaynak maden suları olarak Türkiye'nin çok farklı coğrafyalarında zengin noktaları var. Bunların başında gelen iki noktada Erzincan ve Afyonkarahisar. Özellikle Osmanlı döneminde bu kaynakların vakfiye olarak oluşturulduğunu, insanların buraya gelip sıhhat ve şifa bulduğunu ama Osmanlı öncesinde de milattan önce sekizinci yüzyıllarda ta Frigya dönemlerinde, Bizans Roma dönemlerinde, Büyük Selçuklu dönemlerinde de bu kaynaklara yakın yerlerde içmeler, hamamlar, e, bir takım sağlık tesisleri, şifahaneler yapıldığını Hipokrat'ta, Herodot'ta okuyoruz. Bugün Erzincan'dayız. Erzincan'da elli bin saat şişe kapasitemizi yüz on bin saat şişeye çıkaracak yeni bir ilave hattımızın açılışı için bulunuyoruz. Erzincan suyu pek çok özellikleriyle dünyada ilk sıralarda yer alıyor. Bunların başında zengin magnezyum içeriği geliyor. Litre başı üç yüz on yedi miligramlık magnezyum içeriğiyle dünyanın en zengin magnezyumu. Ve magnezyum biliyorsunuz kalp sağlığında, sporcu sağlığında, ruh sağlığında, sinir sağlığında bizim için çok çok önemli bir e, element. Ve bu mineralin vücuda alınmasında ma- maden suları biyo yarar, yararlanım açısından çok çok önemli. Bu hattımızla beraber hem sade maden suyunda hem de doğal aromalı ve meyve sulu maden sularımızla hem bir kapasite artışına gidiyoruz hem de ihracatla ülkemize de ekonomisine de değer kazandırmaya çalışacağız.
Dünyanın en zengin magnezyum mineraline sahip maden sularının bulunduğu bu dev tesiste saatte yüz on bin şişe maden suyu üretimi gerçekleştiriliyor. Erzincan'dan dünyanın otuz ülkesine maden suyu ihracatı yapılıyor. Yapılan ihracatla hem Türkiye ekonomisine katma değer sağlanıyor hem de cari açığın kapanmasına katkı sunuluyor.
Afyonkarahisar saatlik yüz altmış bin şişe, Erzincan'da yüz on bin şişe, yani iki yüz yetmiş bin şişe saatlik bir kapasitemiz bulunuyor. Yıllık yaklaşık iki milyar şişe üretimimiz ve satışımız var. yirmiye yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Yurt içinde de iki farklı kaynağı olan ve ürün çeşitliliği ve satış rakamları itibariyle de lider maden suyu markasıyız. Bugün Kızılay'ımızın yaklaşık yıllık on sekiz on dokuz bin tır maden suyu bu fabrikalarımızdan tüketicilerimizle buluşuyor. Yaklaşık bir milyar liralık bir ciro oluşturuyor ve elde edilen bütün kar Kızılay'ımızın iyilik faaliyetlerinde kullanılıyor. Fabrikalarımızda üretim hattında yaklaşık üç yüz on yedi kişi çalışıyor. Ama bunun satışında, market düzenlemesinde sadece market raflarının kontrolünde yedi yüz elli kişi çalışıyor. Dağıtımında, nakliyesinde, üretiminde de binlerce insan bu sektörde ekmek yiyor. Hem ülkemizde yaratmış olduğu ekonomik kaynak hem de yurt dışına ihracatla elde etmiş olduğu dövizle Kızılay'ımızın maden suyu gerçekten bir dünya markası. Bunu Avrupa'nın en prestijli uluslararası lezzet enstitüsü de vermiş olduğu hem Afyon hem de Erzincan maden suyumuza ayrı ayrı vermiş olduğu altın ödüllerle kanıtladı. Kızılay'ımızın maden suları hem helal sertifikası hem de koşer sertifikasıyla dünyanın bütün pazarlarına girebilecek kalitede. Üretimlerimizi yapmış olduğumuz kampüslerimizin tamamında yeşil üretim e, standartlarıyla ilerliyoruz. Enerjimizi yakın zamanda tamamını kendimiz üreten, düşük karbon emisyonuyla çevre dostu, çalışanlarımızın iş, iş sağlığı ve iş yeri güvenliği itibariyle de çok yüksek standartlarda çalıştığı bir ortam.
Maden suyu her ne kadar son teknolojik makinelerde şişelense de insan emeği üretimin en önemli halkasını oluşturur. Ar-Ge ve inovasyon da yeni tatların keşfedilmesinde kritik bir role sahiptir.
Afyonkarahisar'da insani yardım sektöründe ve üretim alanımızdaki Ar-Ge merkezimiz faaliyetlerini sürdürüyor. Çok ciddi Ar-Ge bütçeleri ayırıyoruz. Gerek yeni ürünler geliştirmede, gerek yeni patentler elde etme noktasında üniversitelerimizle işbirliklerimiz devam ediyor. Çok sayıda nitelikli Yıldız Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, İnönü Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi gibi, Ostim Üniversitesi, Top Üniversitesi çok farklı alanlarda sağlık, insani yardım ve üretim noktasında Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarımız devam ediyor. Bunların patentlerini alıyoruz. Bunların seri üretimlerine, ticarileşmeleri noktasındaki üretim hatlarına bunların yansımalarını e, görüyoruz. E, Ar-Ge noktasında Kızılay bütün üretim merkezlerini ve çalışma alanlarını üniversitelere ve endüstriye bir laboratuvar olarak açıyor. Ortak projelere bu anlamda e, ev sahipliği yapıyor ve Kızılay'ımız e, bu Ar-Ge merkezi ile de e, dünyada insani yardım sektöründe lider e, pozisyon. Doğal kaynak suyu, doğal maden suyu ve soda. Doğal kaynak suyu doğadan çıkan ve el değmeden e, çıkan, içinde mineral bulunan ama maden suyu kadar, yani beş yüz miligram litredekinin altında bulunan sular doğal kaynak suyu. beş yüz miligram üzerinde litrede mineral bulunan sular maden suyu, ama fabrika ortamında, laboratuvar ortamında normal suyun içerisine mineral eklenerek sentetik olarak yapılan içeceklere de soda diyoruz. Yani soda insan yapımı tesislerde, fabrikalarda, laboratuvarlarda üretiliyor. Maden suyu doğadan çıktığı gibi paketleniyor. Kaynak suyu da beş yüz miligramın altında mineral bulunduran doğal sular.
Türkiye maden suyu pazarında ihracatla büyümeyi hedefliyor.
Şu anda e, Kızılay'ımızın maden suyu öncelikle Avrupa pazarlarında yer buluyor. E, ama on sekiz ülkede, özellikle Orta Doğu'da, Umman'dan Suudi Arabistan'a, Filistin'den Ürdün'e, çok geniş coğrafyalarda Suriye'ye e, pazarda yer alıyor. Avrupa bütün pazarlarında bu anlamda bulunuyoruz. Özellikle e, gurbetçilerimizin yaşamış olduğu coğrafyalarda Kızılay aranan ve tüketilen bir marka. Ama yakın zamanda özellikle Avrupa'nın damak tadına uygun Erzincan'ın ekşi su dediğimiz mineral değeri diğer zengin mineralliğe göre biraz daha düşük olan altı yüzlerde ama tadı damağa e, özellikle Avrupa lezzet e, standartlarına daha uygun olan ürünümüzde yüksek bir e, ihracatla başlatacağız.
Çarklar Dönüyor da bu hafta Erzincan'daydık ve size sağlığımız açısından çok önemli bir yere sahip olan maden sularının üretim hikayesini çok detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki haftalarda farklı bir şehirde farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.